Findi News Haber kanalı olarak Alanya'nın Konaklı beldesinde bulunan Eva Beach Otel'i ziyarette bulunduk. Eva Beach Hotel Akdeniz'in muhteşem renkleriyle dünyanın tüm köşelerinden tatil severleri eğlendiren, rahatlatan, bir araya getiren bir otel. İlk karşılaştığınız yer otopark oluyor. Araçlarınızı güvenli ortamlarda park edebiliyorsunuz otoparkında. Bunun dışında spa merkezi, güzellik merkezinin olduğu tabelayla karşı karşıyayız. Resepsiyona, lobiye doğru ilerliyoruz. Burada güler yüzlü, samimi, sıcakkanlı personeller sizi karşılıyor. Bunun dışında dinlenme alanlarına doğru ilerliyoruz. Havuzdan, denizden çıktığı zaman misafirler aile ortamında güzel vakitler geçirebileceği dinlenme salonlarında vakit geçiriyor.